İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener son dönemde partide yaşanan gelişmelere ilişkin açıklama yaptı. Uşak'ta konuşan İYİ Parti lideri, "Partimize kurumsal operasyon olduğu ortaya çıktı. Bu bir siyasi partinin iç işlerine karışmak demektir. Şu an itibariyle bir savaş ilanı olarak kabul ediyorum. Varım, buyursunlar. Ben idmanlıyım" değerlendirmesinde bulundu. Partisinin Uşak İl Başkanlığı'nı ziyaretinde konuşan Akşener, İYİ Parti'den istifa eden İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan'ın CHP ile yürüttüğü görüşmeleri işaret ederek eleştirilerde bulundu. Akşener şunları söyledi.
Bazı arkadaşlarımız ayrıldılar. Gayet yani saygılı bir biçimde ayrıldılar. Hiçbir şey demiyoruz. Dolayısıyla da haklarında Allah hayırlısı etsin. Ama bu arkadaşımızın, bu arkadaşlarımızın başındaki arkadaşımızın enteresan bir yanı oldu. O da şu. Mesela dün akşam bir televizyon programında benim bilgim dahilinde hem Ankara'da hem İstanbul'da şey yapılmış. Pazarlıklar yapılmış. Arka kapı diplomasisi yapılmış. Şimdi benim bilgim yok. Teşkilat başkanı beyefendinin bilgisi yok. Yerel yönetimler başkanı onun bilgisi yok. Neye göre yapılmış? Bir başka şey daha var, soru. İlk defa ben böyle komplo işlerine pek inanmam da ama ilk defa partimize yönelik kurumsal bir operasyon olduğu ortaya çıktı dün. En ilginci bu. Kurumsal bir operasyon olduğu ortaya çıktı. Çünkü yani ben bu diplomasiyi yapan arkadaşımızın yaptığı <laughs> diplomasiden haberdar değilim. Ama diplomasi yapılan kişilerle konuşabilme yeteneğine sahibim. Nasıl oluyor bu iş? Genel başkanın haberi yok. Belediye meclis üyesi diplomasi yapıyor parti adına. Mesela Ankara'yı paylaşmışlar, İstanbul'u bilmiyorum isimlerine kadar. Mesela Polatlı'ya eski Ankara İl Başkanımız, GİK üyemiz Yetkin Öztürk gelecekmiş. Efendim Gölbaşı'na, ama bunlar CHP'den aday olacakmış. Bu arada ben öyle anladım yani konuşmadan. Daha enteresanı, daha ilginci de Gölbaşı'na da Yakup Odabaşı gelecekmiş. Hiçbirinden haberim yok. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bir siyasi partinin iç işlerine karışmak demektir. Biz bunu 1997'de Doğru Yol Partisi'nde yaşadık. Dolayısıyla ben bu konuda idmanlıyım. <laughs> Şimdi şu an itibariyle bir savaş ilanı olarak kabul ediyorum, varım. Varım, buyursunlar.